Hey!
Hadi.
Daha hızlı. <laughs> Vın vın. Oh, oh. Oh. Oh.
Ne?
Oh.
Ha? Ha?
Ha?
Hadi hadi Speedy.
Oh.
<laughs> Yarışı ben kazandım. Evet.
Kerry bir kez daha kazandı.
Speedy yarış kaybetmez. Bir tur daha yarışalım. Neden olmasın? Bir kez daha kazanırım. Bu hiç eğlenceli değil. Ben başka bir şey oynayacağım.
Evet, ben de.
Bu olmaz. Bu da olmaz.
Ha? <laughs> Ha?
Küplerim nerede?
İşte sihirli değnek. Kazam, en büyük sihirbaz benim.
Küplerimi bulamıyorum.
Aa, aa, aa. Nereye attığına baksana Piko.
Ha? Ne? Ha? Ha, pekala. Şimdi küpeleri daha kolay bulursun. Vay canına, sonunda onları buldum. <laughs>
Ha, abrakadabra.
Ne?
Kazam. <laughs>
Dur, kale yapmana yardım edeyim. Aa, aa.
Ha?
Greeny! İyi misin Greeny?
Kafam acıyor, popom acıyor, sırtım, her yerim acıyor.
Hmm.
Aa.
Bunun yüzünden oldu.
Sanırım oyuncaklarla çok fazla oynadık. Artık oyuncaklar bizi eğlendirmiyor.
Ben aynı fikirde değilim. Aha! Öyleyse Ginny'den yardım etmesini isteyelim. Yardım et Ginny!
Ah, ha? Öyle görünüyor ki çocukların başı dertte. Ha? <laughs> Ha? <laughs> Merhaba çocuklar, ne oldu?
Oyuncak araba yüzünden Greeny kayıp yere düştü.
Oyuncak araba yüzünden mi? Aha, sanırım buldum. Madem öyle, hep birlikte şarkı söyleyelim. Vın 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 oyuncak arabalar. Vın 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 arabalarla oynayalım. Vın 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 oyuncak arabalar. Oyunun Bitince yerine koy. Ortada bırakma oyuncakları.
Hayır hayır.
Çarpıp düşebilirsin yoksa. Topla topla hepsini yerine koy. Daha çok eğleniriz kazasız. La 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 la, ilginç kitaplar. La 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 la, eğlenelim kitaplarla. La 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 la, ilginç kitaplar. İşin bitince hemen yerine koy. Ortada bırakma kitaplarını.
Hayır hayır.
Bulamazsın sonra aradığını. Topla topla hemen yerine koy. Daha çok eğleniriz okurken. Bız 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 süper robotlar. Bız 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 eğlenelim robotlarla. Bız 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 süper robotlar. Oyunun bitince yerine koy. Ortada bırakma oyuncakları.
Hayır hayır.
Çarpıp düşebilirsin yoksa. Topla topla hepsini yerine koy. Daha çok eğleniriz kazasız.
Vay canına, en sonunda sevdiğim kitabı buldum.
<laughs> Bak, bütün küplerimi kutuya koydum. <laughs>
Artık her şeyi elinle koymuş gibi bulursun.
Bu doğru.
Haklısın. Vay canına. Yerde bizi düşürecek hiçbir şey yok.
Hı? <laughs> Öyleyse biraz daha oynayalım.
Hadi
Hadi
Hadi.
eğlenelim.
eğlenelim.
Hı. Hı.
<laughs> Dünyanın en büyük sihirbazı benim, tamam mı?
Hı. Yanılıyorsun çünkü dünyanın en büyük sihirbazı benim. Şimdi sana gücümü göstereceğim.
Hayır.
Aa!
Ha?
Kuang!
İyi misin?
Evet. Lütfen yerdeki her şeyi yerine koyun.
Hola la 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 la, hola hola Kidza.